We about to turn it up. Turn it up. We about to turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce biliyorsunuz yeni Corolla 2019'un normal benzinli testini yapmıştık. Bugün de Samsun Toyota Plaza Derindere Koçak sponsorluğunda teşekkür ediyoruz tekrardan. Aracı bizlere verdiler Bilal Bey ile beraber. Neden akşam yapıyoruz? İlk başta onun şimdi sorularda videonun en başında o gelecek. Neden akşam yapıyoruz? Akşam yapmamızın sebebi arkadaşlar birazdan bozuk yollara gireceğiz. Hem fırsatı anca bu zamana bulabildik. Şimdi videolarda olumsuz gelecek birkaç bu şekilde. Şimdi açıklama yapalım da ondan sonra. Anca fırsatını şimdi bulabildik. Aracı teslim aldık. Arkadaşlar kısaca bahsetmek istiyorum araçtan. Biliyorsunuz aracımız Corolla'nın ilk hibrit aracı. İşarette de amblemde de görebileceğiniz üzere mavi etrafı. Yani elektrikli hibrit. Hibritin kelime anlamı nedir? Melez. Melez anlamına geliyor. Hem benzin motoru hem elektrik motoru ikisi bir arada. Toplamda 122 beygir bir güce sahip. Bunu da izah edeyim başta videonun başında. Bu videoda arkadaşlar biliyorsunuz daha önceki Corolla'da iç detayını falan anlattık. Bu videodaki tanıtımımızdan maksat aracın birazdan arkadaşlar testine başlayacağız. Çakal arazide, bozuk arazide nasıl gidiyor, süspansiyonlar nasıl, bir önceki kasaya göre, benim kullandığım kasaya göre nasıl, hepsini detaylı şekilde sizlerle paylaşacağız. Bunu videoda göreceksiniz. Geçtiğimiz yerleri falan. Onlarla da bahsedeceğiz. Video tanıtıma başlamadan önce arkadaşlar şunu belirteyim. Gece de olsa, akşam da olsa şu gündüz ledleri iki çizgi gider. Aracı gerçekten çok ayrı bir cazip kılıyor böyle. Bir cazibeye tutuşturuyor insanı gerçekten. Beni en çok mutlu eden, yani en çok hoşuma giden taraf o. Uzaktan baktığınız arkadaşlar gerçekten Corolla'ya yani bu sefer yakışan gündüz ledlerini yerleştirmişler. Bu konuda ben memnunum. İkinci bir özellik arkadaşlar sunroof.
Biliyorsunuz sunrooflu bu araç test aracıdır. Plazalardaki test araçlarının hepsi en full model olduğu için sunroofumuz. Sunroof birazdan açacağız. Videoda da göstereceğiz. Ve arkadaşlar üçüncü bir soru, şunu anlatacağım. Araç dar vesaire muhabbeti var. Daha önceki videolarda biliyorsunuz benim boy 1.85. Şoför bölümünde arkadaşlar bir sıkıntı yok. Şoför bölümü, yan kokpit bölümü olsun, şey olsun. Yani yolcu bölümü olsun. Ön tarafta herhangi bir problem yok. Oturmada olsun, tavan baş mesafesinde. Problem biraz hafif arkada var. O da sunroof'un azizliği diyebiliriz. Onun haricinde herhangi bir kötü bir detay yok. Daha doğrusu kötü bir tarafı yok. Fren sistemine de açıklık getireyim arkadaşlar. Daha önceki Corolla'larda, yani bizim kullandığımız, ben kendi aracımdan bahsedeyim. Manuel 1.33 Life kullanıyorum. Araçta aniden frene bastığınızda kızaklamaya düşüyor. Kızaklama ne? Aniden ABS devreye girince aniden durmuyor. Yani direkt kızaklıyor. Arabayı olduğu yere durdurmuyor da biraz gidince anca durduruyor. Bu araçta onu yaşamadık arkadaşlar. Bugün şehir içinde kullandık. Şimdi şehir içine de ineceğiz. Hem yakıtını hem bozuk yolda gidişatını, ses veriyor mu içeri? Hepsine sırayla bakacağız. En başta şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ses duyacaksanız videoda lastiklerin sesi, onu anlatayım. İçe verdiği ses direkt arabanın içine geldiği için. Onun haricinde arabadan gelen rüzgar sesileri vesaire, onlardan en ufak dahi şikayetçi olmazsınız. Testine gidin muhakkak. Dediklerimi az çok orada anlayacaksınız. Evet, şimdi geçelim teste. Hadi bakalım hep beraber. Şimdi aracın içindeyiz. En başta az önce de belirttim darlık sorunu. Şöyle diyeyim. Koltuğunuzu güzelce ayarladığınızda, oturma pozisyonunuzu ve koltuğu en az seviyeye düşürdüğünüzde şöyle göstereyim. Tavanla başım arasında bu kadar bir mesafe var. Yani şöyle kafamı iyice kaldırmam gerekiyor ki yukarı. Koltuğu dikmem gerekiyor ki anca o zaman değiyor. Şu an herhangi bir daralma falan öyle bir şey hissetmiyorum. Ve arkadaşlar dedik en fullü. Sunroofumuz burada. Araç genel itibariyle arkadaşlar şöyle diyeyim. C-HR'ı hemen hemen andırıyor. Neden? Yan kapılardaki deri ayrıntıları olsun. Şu ince detaylar. C-HR'da bundan çok karşılaşmıştık biliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu Corolla'nın yeni tasarımı, şunu belirteyim özellikle. Rüzgar çıkış yerleri falan olsun. RAV4 karışımı bir şey olmuş. RAV4'te de bu rüzgar çıkışlarını çok gördük. Ve aracımızı arkadaşlar çalıştırmadan önce frene basıyoruz. Ekranda çalıştırmak için fren pedalına ve power düğmesine basın diyor. Power düğmesine basıyoruz. Ekranı şöyle bir alalım. Yani beni en çok cezbeden şeylerden birisi de bu ekranın açılma şeyi. Böyle Corolla'yı yazıyor. Peşinden de ekranın açılması. Benim en çok beğendiğim detaylardan birisi. Ve arkadaşlar araç şu an çalışıyor. <laughs> Onu söyleyeyim. İlk başta anlamadım. Bindim arabaya çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
Ekranımız burada arkadaşlar. Daha önceki Corolla'dan da bahsettik. Ekranımız genel olarak hassasiyet olarak arkadaşlar belirteceksek, izah edeceksek şöyle anlatayım. Dokunduğunuz an hemen algılıyor. Direkt şimdi yürütülüyor. Kaynağı geldi mi? Hemen şöyle göstereyim. Direkt hemen istediğiniz yere geçebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Ekran bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi iç detaylarını daha önce anlatmıştık videolarda. Bundaki asıl amacımız test yapacağız. Arabanın içinde ne kadar ses veriyor, ne kadar ses alıyor. Onları belirteceğiz. Elimizden geldiğince bizim yapabildiğimiz kadar bir tanıtım yapacağız. Başlayalım bakalım. Aracımız şu an çalışıyor. Vitesimizi aldık. El freni söndü gördüğünüz gibi. Vitesi B'ye alınca. Biliyorsunuz bu araç CVT şanzıman 7 ileri 122 beygir bir araç. Ve şu an arkadaşlar ön tarafı da çekelim şöyle. Uzunlarımızı yaktık. Bozuk bir yola giriyoruz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bozuk yola giriyoruz. İlk bozuk yolda başlamamın sebebi ilk başta burayı bir denemek istedim. Şimdi asfalta zaten çıkacağız. Ve arkadaşlar yolda giderken size şu şeyi de göstermek istiyorum. İbreleri. Görüyorsunuz. Sanal yani hayalet gösterge dediğimiz. Ve çukuru görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Önümüzdeki çukuru görüyorsunuz. Şu an frenledim. Şimdi çukurdan geçeceğiz. Ve çukurdan geçerken bakalım. Bizim daha önceki Corolla'da aha böyle sallanıyorduk. Yani bildiğiniz şöyle geçerken. Evet arkadaşlar, bağımsız süspansiyon dediğimiz olayın faydasını burada görüyoruz. Bağımsız süspansiyonun hem faydasını burada çukurlarda, bozuk yollarda geçerken artı yüksek hızlarda viraja girdiğinizde arkasına attığı an hemen geri topluyor. İki yerde faydasını çok rahat şekilde görebiliyoruz. Net bir şekilde. Benim en çok ikinci yani hoşuma giden özelliklerden birisi dikiz aynası arkadaşlar. Genişliği olsun, görüş açısı olsun, kör nokta açısı olsun. Beni gerçekten mutlu eden noktalardan birisi. Ve arkadaşlar bugün bu aracı biz kullandık bir saat şehir içinde. Şöyle güzel tarafı da var. Aynalarda yanınıza araç yaklaştığında şeritte aynada araç resmi yanıyor. Yan taraflarda uyarı resmi. Size uyarıyor yolda giderken. Şu an arkadaşlar 22-23 km ile gidiyoruz. Biraz bakalım benzinden falan nerelerden destek alıyoruz. Şu an benzinden destek alıyoruz arkadaşlar. Yokuş yukarı çıktığımız için. Ekranda şu an gösteriyor. Yokuş yukarı biraz gaza hafif yüklendiğim için aniden benzine direkt destek verdi ve şu an uzunlar kendi otomatik yani ben uzunu yakmak için ileri gitmiştim. Şu an geri düşürdüm.
Ve şu an aküyü şarj ediyor arkadaşlar. Tabii şunu da belirteyim arkadaşlar. Şehir içinde biliyorsunuz 50 ve 60 kilometre civarlarına kadar bu araç elektrikte gidiyor. Hibrit olduğu için. Şimdi bazen sorular geliyor. Hibritte mesela kaç kilometreye kadar bu araç normal şeyde gidiyor diye. Şu an arkadaşlar hibritte gidiyoruz. Yani elektrikte. Ve yanda lamba yandı arkadaşlar aynada. Yandan araç geldiğini söylediği için sinyalimizi verip geçtik. Şu an ev moduna gidiyoruz. Yani eko modu. Ve önümüzdeki viraj. Şu an frene de basmıyorum. 65, 66, 67 kilometre civarlarına çıktık. Şu an frene basmadan gaza da yüklenerek 70 kilometre ile virajı çok rahat şekilde dönüyorum arkadaşlar. En ufak dahil böyle bir yana doğru yatma, eğim falan vermiyor. Onu da anlatayım. Daha önceki Corolla'larda biliyorsunuz viraja girdiğinizde hafif araba böyle sağa ya da sola doğru viraja girme yönünüze bağlı olarak hafif böyle bir eğim veriyordu. Ama bu Corolla'da öyle bir şeyin rastlamadık, yani ona rast gelmedik o yönden. Ve birazdan yakıtımıza bakacağız arkadaşlar. Ne yakıyoruz, ne şey yapıyoruz, onları göreceğiz. Bakalım ne yakacağız. Hepsini göreceğiz. Adaptif hız sabitleyiciyi şu an aktif ettik. Ve arkadaşlar şu an şehir içinde bakalım. Ne yakacağız, ne şey yapacağız. Onların hepsini de göreceğiz. Şu an videoda ses geliyorsa kulağınıza arkadaşlar onu anlatayım. Lastiklerin vermiş olduğu sesten ötürü biraz araç içeriye ses veriyor. Bir hızlanmaya bakalım. Şimdi sport modu aldık. Ekranı görüyorsun, rengi değişti. Işığın rengi. Ve aniden yüklenince görüyorsunuz. 0-100 arkadaşlar biliyorsunuz 9.5 saniye civarında bu aracın. 9.5 ya da 10.5 o aralıkta bir şey olması lazım. Kesin tam onun detayına bakamadım.
Dediğim gibi arkadaşlar bu aracı bugün iç detaylarını, yani içeriğinden ziyade aracın gidişatı hakkında sizlere bir video hazırlıyoruz. Şu an asıla asıla gidiyoruz bakalım. Yanımızdan Golf 8 gidiyor. Biz de asıldık. O da asıla asıla gidiyor. Ayna yanıyor, görüyorsunuz ışığı. Ve arkadaşlar yüksek hızlarda gitmemize rağmen yani 120'lere, 130'lara, 140'lara çıktık. Ve aniden mesela virajda şerit değiştirdiğinizde şu şekilde. Daha demin ekranda gördüğünüz kırmızı uyarı işareti yandı. Ben şu an direkt camın karşısına bakıyorum. Yani camdaki hayalet gösteriye bakıyorum. Ekranı kontrol etmiyorum. Şimdi gelelim bu araç ne kadar yakıyor. Şu an arkadaşlar yakıt ortalamamız 7.2. Bayağı yüksek. Neden? Sport modda kullandığımız için bu ortalamayı birazdan düşüreceğiz. Şu an 7.1'e düştü. Şehir içinde bakalım ne yakıyoruz. Ve aynada görüyorsunuz yine yanında ışık. Yani araç geldiğine uyarmak için aynada ışıklar yanıyor. Bugün biraz araçla bastığımız için yakıt haliyle yukarı çıktı. 7.1'lere. Şimdi şu hibritin nimetini, hibritin faydasını göreceğiz. Şu an 7'ye düştü yakıt ortalamamız. Şu an videoda duyduğunuz ses arkadaşlar tamamen lastiklerin sesi. Onu söyleyeyim. Bu araştırmaya dayalı olarak lastik desibeli düşük olan markaları da seçebilirsiniz. Yumuşak lastik. Michelin serisinden mesela olsun. Continental'e. Bu araçlar arkadaşlar biliyorsunuz Dunlop lastikler takılı. Bugün sizle bayağı uzun bir video çekeceğiz tanıtımla ilgili.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tamam, 0-100'ü benzinliğe göre bunun biraz daha iyi ama hızlanma konusunda benzinli bana göre biraz daha iyi geldi. Neden bana biraz daha iyi geldi? Şimdi bunu sport modda deniyoruz. İyi, hoş, güzel. Ama ne hikmetse benzinlinin böyle gidişatı beni biraz daha cezbetti. Daha hoşuma gitti. Şu an mesela yakıt ortalamamız düşüyor arkadaşlar. Yani bu araç mesela 0-100 kilometrede ağırlıklı hangi kilometre aralığında kullanırsa o aralığı bulana kadar düşüyor tekrardan. Tekrar otomatikmen o sınıra geliyor. Süspansiyon olayından bahsedeceğim arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz daha önceden Ford bağımsız süspansiyon kullanıyor. Ford şu an şeyi bıraktı. Bağımsız süspansiyonu torsiyon dediğimiz süspansiyon sistemine geçti. Toyota da torsiyon süspansiyonundan bağımsız süspansiyona geçti Corolla ile. Bu modelde farklı bir şey denemek istediler. Çok avantajlar var arkadaşlar bu süspansiyon sisteminin. Frene dokunduğumuzdan hemen kendini güvenliğe alıyor. Araba çalışıyor mu çalışmıyor mu? O kadar bir tuhafıma geliyor ki benzinli arabanın sesine alıştığımızdan şeyi pek fazla düşüremedik. Yakıtı 6.9'da şu an. Ve işin en güzel tarafı arkadaşlar, benzin kolay kolay bitmiyor. <laughs> Şehir içinde 50'yi geçmeyin. Ve farkındaysanız arkadaşlar, yani şu an ben önceki kasayı kullandım, ona o tecrübeme dayanarak söylüyorum. O kasaya nazaran ses biraz daha az geliyor içeri. Dediğim gibi lastikler biraz daha iyileştirilirse bu sorun da ortadan kalkacak. Tamamen lastiğin iyileştirilmesine bağlı olan bir durum.
Fren sisteminden az önce değinmiştim arkadaşlar. Fren sistemi gerçekten iyileştirilmiş. Daha önceki kasalardaki problem gibi bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Sinyalimizi verelim. Geçelim. Şu an arkadaşlar yokuş yukarı gidiyoruz bakalım. Biraz hızlandık. Sport moda taktık. Bir virajda deneyeceğiz bakalım şu an. Virajlarda nasıl Corolla onu göreceğiz. Şu an yaklaşık 90 km hızla bir viraja girdik arkadaşlar şu an. Şu an 90 km ile dönüyoruz şeride. Şeritten çıkmadan. Ve arkadaşlar arabayı zorluyoruz ya. Şeritten çıksın şey yapsın diye. İşin açığı şunu diyeyim. Yeni Corolla'nın şu süspansiyon sistemi, yol tutuş sistemi o kadar güzel ki. Yani eski Corolla ile arasında dağlar kadar fark var. Bir önceki kasayla. Yani gerçekten reklamlarda, tanıtımlarında bahsediliyordu. Yol tutuş sistemi bayağı iyileştirildi falan diye. Bunu gerçekten aracın yolda gidişatına da bayağı bayağı yansıtmışlar. Ve şu an sportta arkadaşlar gaza dokunduğum an böyle bir geriye yapışma hissiyatı veriyor. Ha şunu da söyleyeyim, hibrit performans arabası değil arkadaşlar. Yani hibrit alayım da ben biraz uzayayım, basayım. O düşünceye asla girmeyin. Çünkü öyle bir performansı hemen hemen yakalayamıyorsunuz. Ve kasisten geçiyoruz arkadaşlar. Gerçekten süspansiyonun yumuşaklığı var ya, o kadar derecede hissediliyor ki. Yani arkadaşlar tek kelimeyle şunu söylüyorum. Süspansiyon sistemi gerçekten hem yol tutuş sistemi, yani arabanın genel olarak iyileştirmeleri her alanda, yani arabanın her bölgesinde baya güzel şekilde yapılmış.
Ve şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Arabayla bir zikzak yapacağız. Bakalım zikzakta kilometreyi biraz yükseltelim. Slalom testi gibi o tarz bir şey yapacağız. Arkadaşlar bak görüyorsunuz. 50 kilometre yapıyoruz bunu şu an. Ve seri şeylerini yapıyoruz. 60'a çıkarttım hızımı. Görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Asfaltın üstünde yapıyoruz. Arabayı oynuyoruz. Arabada en ufak <laughs> bir şey yok. Yani gerçekten bu cezbedici bir şey ya. Evet değerli büyüklerim. Şimdi sizler için bir de dışarıdan çekim yapacağız. Aracı yine ben 60-70, 60-50 kilometre aralığında bir yolun sağını solunu şöyle bir şey yapacağım. Yalpalattıracağım bakalım. Sizlerin de bu konuda bir yorumunu alalım. Nasıl oluyor? Nasıl gidişat? Süspansiyon sistemi, yol tutuş sistemi nasıl? Bir siz bu şekilde bir değerlendirin. Türkiye'de ilk olacak. Bakalım bir zorlayacağız arabaları. Sınırlar zorlayacağız arabada. Nasıl oluyor? Hep beraber şimdi göreceğiz.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We about to turn it up.
Evet kıymetli büyüklerim, değerli dostlarım. Elimizden geldiğince bizim yapabildiğimiz kadar sizler için aracın testini, yol tutuşu, çukur yolda gidişatındaki ses vesaire, arabanın içine gelen sestir. Yani arabanın genel olarak yol koşullarına ve şartlarına göre uygunluğu nasıl, yalıtım nasıl, içeri ne kadar ses veriyor, hepsini sizler için denedik. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Emek verdik. Sizler için bir video hazırladık. Sizlerden ricamız yani eleştirilecek videolarımız. Kimi diyecek ya arabayı tam bilmiyorum nasıl çıkarttın teste falan. Bu muhabbetlere girecek. Bunlara alışkınız artık. Biz bizim yaptığımız kadarıyla yaptık. Bizim bildiğimiz kadarıyla. Bu konuda tekrardan yine Derindere Koçak Otomotiv'e teşekkür ediyoruz. Samsun Toyota Plaza'ya. Bize bu akşam bu aracı teslim ettiler test için. Sizler için de arkadaşlar elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Yol tutuşu vesaire. İnşallah beğenirsiniz. Sizlerden ricamız her türlü sorunuzu bu araçla ilgili yoruma bırakın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. Ve canlı yayınımız olacak arkadaşlar gün içerisinde. Bu videoyu bugün salı, yarın çarşamba açacağım bu gece.
İzleyeceksiniz. Gün içerisinde canlı yayınımız olacak Toyota Plaza'dan. Orada da yine merak ettiğiniz soruları sizler için cevaplayacağız. Ve yine arkadaşlar ikinci bir iç detay tanıtım videosu gelecek. Bu şekilde tekrardan bu araçla ilgili. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz şimdiden videomuzu izleyip beğendiğiniz için. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla, selametle kalın.